Diliyorum. Gene yeni bir yayınla karşınızdayız, YouTube yayınıyla. Yayınımıza geçmeden önce tabii bizi takip ettiğiniz için, kanalımızı takip ettiğiniz için ve kanalımıza abone olduğunuz için herkese çok teşekkür ediyorum. Bugünkü yayınımızda neden bahsedeceğiz çocuklarla ilgili? Bugünkü yayınımızda çocuklarda ek gıdaya geçişte özellikle hayvansal gıdalardan biraz bahsedeceğiz. Bu konuyla ilgili sorular geliyor. Hocam işte hayvansal gıdalara, ete, tavuğa, bala ne zaman başlamamız gerekiyor? Tercih işte bu tür ürünleri tercih ederken nelere dikkat etmemiz lazım? Et, tavuk ya da balık tercihinde ne gibi durumlara dikkat etmemiz lazım? Miktar olarak ne kadar çocuğumuza vermemiz gerekir? Ya da böyle bir durumda, yani ek gıdaya geçerken hayvansal gıdaları kullanırken herhangi bir alerji durumu, gıda alerjisi durumu olabilir mi? Ya da böyle bir şey olursa biz böyle bir durumda ne yapmamız gerekir? Nelere dikkat etmemiz gerekir gibi sorular var. Bu soruları da biz de mümkün olduğunca açık şekilde anlatmaya çalışacağız. Ve herkese tekrardan mutlu günler diliyorum. Evet, şimdi öncelikli olarak nedir? İşte hayvansal gıdalara hocam ek gıdaya geçerken ne zaman başlayalım? Yani et, tavuk, balık gibi ürünlere ne zaman başlayalım? Şimdi et, tavuk, balık bunların genellikle başlangıç ayı biz 8 ay civarı öneririz. Yani 8 ay civarında başlangıç olarak özellikle kıymadan, yani et ürünleri olarak kıymadan başlanılmasını öneriyoruz. 8. aydan sonra da yaklaşık 15 gün arayla diğer et ürünleri, yani işte tavuk 15 gün sonra ve 15 gün sonra da balık eti olmak üzere bir 10-15 gün arayla bu hayvansal gıdalara geçiş yapılabilir. Ortalama 8 aydan sonra söylediğim gibi 10-15 gün arayla çocuğunuzun gıdalara tepkisini takip ederek bu şekilde kullanabilirsiniz. Gene bir başka soru hocam, biz işte et ya da kıyma tercihinde bulunurken nelere dikkat etmemiz lazım? Ne tür konularda dikkat etmemiz lazım? Tabii ki besin seçiminde taze ve güvenilir olması, aldığınız yerin güvenilir olması önemli. Tür olarak ise tabii etler içerisinde dana eti genellikle daha alerjendir kuzu etine göre. Alerji meydana getirme, gıda alerjisi meydana getirme oranı dana etinde kuzu etine göre daha yüksektir. O yüzden eğer çocuğunuzun özellikle alerjik bir bünyesi varsa, daha önce gıda alerjisi gibi bir şüpheli durum ortaya çıktıysa mümkün olduğunca kırmızı et tercihinizde dana eti yerine kuzu eti tercihiniz daha uygun olacaktır. Çünkü söylediğimiz gibi kuzu etinin alerjen oranı daha düşüktür. Alerji yapma olasılığı daha düşüktür. O yüzden de dana eti mi kuzu eti mi diye soracak olursanız bizim tabii ki tercihimiz öncelikli olarak kuzu eti olacaktır. Hocam tavuk eti alırken neye dikkat etmemiz gerekiyor? Tabii tavuk eti alırken bulabiliyorsanız işte gezen tavuk dediğimiz doğada gezen, doğada beslenen tavuk bulabilmeniz, bu şekilde bu eti tüketmeniz tabii sizin için de çocuğunuz için de daha sağlıklı olacaktır. Ama ne yazık ki Türkiye koşullarında, hatta bütün dünya koşullarında artık bu çok zor. Çünkü artık bu tür tavuklar çok fazla üretilmiyor. Tükettiğimiz tavukların çok büyük bir kısmı tabii ki özel çiftliklerde, kapalı ortamlarda yetiştiriliyor. Tabii mecburen hepimiz bu çiftliklerde üretilen tavukları kullanıyoruz. Burada neye dikkat etmemiz gerekir? Tavuk alırken marketten aldığımız tavuklarda. Burada da tabii ki yine her konuda ben bunu söylüyorum. Mümkün olunca bilinen güvenilir markalar almanız. Merdiven altı dediğimiz hani üretim tarihi, nerede üretildiği tam net belli olmayan, çok da güvenilir olmayan ürünlerden uzak durmanızda fayda olacaktır. Bu tabii sizin ve çocuğunuzun sağlığı için, sağlığı açısından, tavuk eti seçim açısından önemli. Gene balık açısından bize soru geliyor. Hocam balık tercihinde çocuğumuza işte 8,5-9 ay civarında diyelim ki balık vermeye başladık. Hangi balığı tercih edelim? Hangi tür balık önerirsiniz? Şimdi biz balıklar arasında özel bir tür önerisi yapmıyoruz. Aslında bütün balıklar besleyicidir. Balık yağı açısından bütün balıklar zengindir. Ancak sadece balıklarla ilgili temel sıkıntı tabii bir kere bir söylediğimiz gibi kullandığımız ürünün taze olması gerekir. Çünkü çocuklarda gıda zehirlenmesi gibi durumlarla karşı karşıya kalınabilir. Kılçık temizlenmesine özellikle balık tüketirken bebeklerde çok dikkat etmek gerekiyor. Bununla ilgili çok sık sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Balığın türü olaraksa tabii ne olabilir? Özellikle küçük balıkların tüketilmesi bizim için daha uygun. İkincisi de civa toksikasyonu olabilir. Çünkü ağır metaller genellikle denizlerin altında biriktiği için ne kadar dipte yaşarsa balık ağır metaller ve civa açısından o kadar zehirlenmiş olabiliyor kendi vücudu da. O yüzden biz ağır dip balıklarını tükettiğimizde ağır metalleri de onlarla birlikte tüketmiş olabiliyoruz. O yüzden dipte, çok aşırı dipte yaşayan balıkları, dip balığı dediğimiz gruptaki balıkların tüketilmesini bu anlamda çok önermiyoruz. Onun yerine küçük ve sürü halinde gezen balıkları tüketmeniz çocuğunuz için de sizin için de daha uygun ve daha faydalı olacaktır. Gene gıda tüketimiyle ilgili, et, tavuk, balık tüketimiyle ilgili ailelerden bize şu soru geliyor. Hocam benim çocuğum işte ne kadar tüketmesi lazım? Az tüketiyor. Benim çocuğum köfteyi az yiyor, benim çocuğum balığı az yiyor, benim çocuğum tavuğu az yiyor. Tabi buradaki miktar genellikle biz şöyle ifade ediyoruz. Yani çocuklar için avuç içi kadar, yani kendi avuçlarının içi kadar bir büyüklükte bir tavuk, bir balık ya da bir köfte miktarı çocuklar için yeterli olacaktır. O yüzden çocukları mümkün olduğunca fazla yeme konusunda çok zorlamamak gerekiyor. Burada çünkü özellikle başlangıç aşamasında, yani gıdalara ilk başladığımızda o ek gıdaya geçiş dönemindeki başlangıç aşamasındaki bizim gıdayı vermemizin amacı çocuğu gıdaya alıştırmak. Tamamen onu o gıdayla doyurmak gibi bir amacımız yok. Çünkü süt ya da mamayla takviye ettiğimiz için çocuğun açlığını süt ya da mamayla da takviye edebiliriz. Anne sütüyle ya da mamayla o ilk özellikle 6-12 ay arası dönemde. Bu dönemde söylediğimiz gibi tüketilen ürünlerin miktarından daha çok o çocuğun o tadı tanıması, o ürünü öğrenmesi ve bundan sonra beslenmesini o ürünü dahil etmek önemli. O yüzden söylediğimiz gibi yani miktar olarak çok fazla vermeseniz bile çocuğunuzun o ürünü az miktarda bile tüketmesi, tadına alışması ve tüketmeye başlaması bizim için önemli. Tabii bu gıda tüketiminde, yani hayvansal gıdalar tüketiminde bir başka nokta tabii ki alerji takibinin yapılması gerekiyor. Çünkü söylediğimiz gibi yani etler içerisinde dana eti alerjen olabilir, tavuk eti zaten alerjen bir gıda olabilir, balık eti de bazı insanlar için alerjen olabilir. O yüzden bunları, ürünleri tükettiğinizde çocukta bazı alerjik durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Hocam hangi durumlar ortaya çıkarsa biz burada alerjiden şüphelenmemiz gerekir, gıda alerjisinden diyelim ki bu ürünleri ya da başka ürünleri tükettiğimizde. Eğer çocuğunuza bu ürünü tükettikten sonra kısa süre içerisinde, işte saatler içerisinde, ayrı gün içerisinde falan döküntü, kaşıntı, kabarıklık gibi döküntüler ortaya çıkıyorsa, çocukta egzama gibi belirtiler ortaya çıkıyorsa ya da ürtikeryal döküntüler çıkıyorsa bunlar tabii gıda alerjisi belirtisi olabilir.
Normalde çok fazla gaz sancısı, ağlaması, huzursuzluğu olmayan bir çocuğunuza yeni bir gıdaya başladığınızda et, tavuk, balık ya da başka bir gıda başladığınızda, alerjen bir gıda başladığınızda çocuktaki huzursuzluk miktarı arttıysa, çocuğun gaz sancıları arttıysa, çocuk gece uyumamaya falan başladıysa burada gene gıda alerjisinden şüphelenebiliriz. Gene kabızlık ve ishal durumlarında gene önceki durumuna göre aşırı bir artış, bir tetiklenme olduysa bu bizi gıda alerjisi konusunda şüphelendirebilir. Dolayısıyla söylediğimiz gibi hem et, tavuk, balık için bunu söyleyebiliriz. Hem de diğer yeni gıdaları başladığınızda ek gıdaya geçiş döneminde bu saydığımız döküntü, kaşıntı, karın ağrısı, ishal, kabızlık gibi problemlerle karşı karşıya kalırsanız bu durumları mutlaka çocuk doktorunuza bildirmenizde fayda olacaktır. Hayvansal gıdalardan bir tanesi de tabii ki yani burada tabii et, tavuk, balıktan daha çok bahsettik ama yumurtadan da biraz bahsedelim konunun sonunda. Yumurta da tabii ki bir hayvansal gıda. Genellikle 6-7 aydan sonra başlanılmasını öneriyoruz yumurtanın da. Gene yumurtanın da doğal olması, gezen tavuk yumurtası olması bizim için daha uygun, daha sağlıklı. Tabii yumurta da gene ne yazık ki alerjen bir gıda. Bazı çocuklarda alerjiye neden olabiliyor. O yüzden alerjen bir gıda olduğu için bir kere öncelikle yumurtaya başladığımızda 1 yaş öncesi yumurtanın beyazını bir kere vermiyoruz. Yumurtanın beyazı çünkü daha alerjen yumurtanın sarısına göre. Yumurtanın sarısını da genellikle 6. 7. aydan itibaren yavaş yavaş az miktarda başlayarak kullanabilirsiniz. Ama onda da alerjen bir gıda olduğu için daha önce bahsettiğimiz işte bu alerjen durumlarda neden olabilecek döküntü, kaşıntı, karın ağrısı, kabızlık gibi durumları yumurta verirken de çocuğunuzda takip etmeniz gerekir. Herhangi bir şekilde yumurta tüketimi sırasında çocuğunuzda alerjik bir durum ortaya çıkarsa da yine bunu da doktorunuza, çocuk doktorunuza, aile hekiminize iletmeniz gerekiyor. Söylediğimiz gibi yani 6 ay ile 12 ay arası dönemde evet yumurtanın sarısını verebiliriz. Ancak yumurtanın akını, yani yumurtanın beyazı daha çok alerjen, daha alerjen bir gıda olduğu için 1 yaşından sonra verilmesi daha uygun olacaktır. Et, tavuk, balık yani hayvansal gıda ve et ürünleriyle ilgili ek gıdaya geçişle ilgili soruları büyük oranda yanıtladım. Buraya kadar bizi sabırla dinlediğiniz için, takip ettiğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum. Mutlu, sağlıklı günler diliyorum.